Bugün arkadaşlarım beyinlerine giriyorum. Amacım beyinlerine girip gizli sırlarını açığa kavuşturmak. Bunu neden yapıyorum diye soracak olursanız birkaç gün önce benim kirli sırrımı bütün herkes öğrendi. Ben her gece korkunç rüya görüp altıma yapıyorum. Ve Bebek Sonic bunu 4K kamerayla çekiyordu. Sonrasında ise
Bunu herkese göstereceğim. Enes amcanın ifşasını herkes görmeli. <laughs>
ve Bebek Sonic bunu bütün köylülere gösterdi. Sonrasında ise ben bütün köye rezil oldum.
Arkadaşlar Enes amcanın komik gösterisine herkes hoş geldi. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel miydi?
Evet, çok güzeldi bebek Sonic, tekrar aç. <laughs>
<laughs> Hayatımda bu kadar gülmemiştim. Bugün hiç iyi değildim ama bu videoyu görünce keyfim yerine geldi.
Hadi gelin tekrar izleyelim.
Bebek Sonic bu hareketinden dolayı herkes benimle dalga geçti. Köyde hiç kimse bana saygı duymaz hale geldi. Ve bu beni çok üzdü. İşte bu yüzden bugün bütün herkesten intikam almaya karar verdim. Sırasıyla hepsine gireceğim. İlk olarak kedi çocuktan başlayacağım. En sonunda ise Bebek Sonic var. En çok intikam almak istediğim kişi o. Ama girmeye çalışsam da giremiyorum. Şimdi sırasıyla gidelim. İlk olarak kedi çocukla başlayalım. Evet, işte bir yere ışınlandım. Burada topraktan bir gizli geçit var. Açalım, acaba nereye gidiyor? He? Bu da ne?
<laughs> Çok komik ya, şuna bak. <laughs> Enes amca, sen burayı nasıl buldun?
Çok da gizli değildi ve ben buraya ışınlandım. Senin kafanın içine girebilir miyim?
Hayır, <laughs> ben senin şeyinle dalga geçiyordum. Çık buradan çabuk. <laughs>
Ne? Benimle dalga mı geçiyordun? Of! Acilen onu dışarıya çıkartmam gerek arkadaşlar. Bir şeyler yapmalıyım ve kedi çocuğu dışarı çıkartmalıyım. Acaba ne yapsam dışarı çıkar? Hemen bir düşünsem iyi olur. Evet, aklıma bir plan geldi. Şimdi bağıracağım ve sonrasında yardım isteyeceğim. Kedi çocuk da bir kahraman olduğu için gelip bana yardım edecek diye düşünüyorum. İmdat!
O ses de neydi öyle? Birisi bağırdı.
Hemen şimdi küçüldüm ve kedi çocuğun gelip kapıyı açmasını bekleyeceğim. Sonrasında kulağından içeriye atlayacağım. <laughs> Haha, benden zekisi yok.
O ses dışarıdan geldi. Gidip baksam iyi olur.
Aha! Hop!
Aa, o da ne? Kulağıma bir şey girdi. Böcek girdi galiba. Çok fena kaşınıyor. Nereden geldi bu çığlık? Aa, neyse ya, boş ver çığlığı. Aa, kulağım kaşınıyor.
Hop, işte geldik. Burası kedi çocuğun beyni mi? Bu ne be böyle? Koyunlar var. Aa, burada yeşil, burada kırmızı, şurada sarı, şurada ise pembe var. Galiba koyunları renklerine koyacağız. Tamam, bu iş bende. Hey merhaba sarı koyun, gel gel gel. Annem burada. Seni annenin yanına koyalım. Hayır, pembe koyun, sakın duvara doğru gitme. Orası senin için zararlı olabilir. Pembeyi de pembeye koyuyoruz. Bir tane daha pembemiz var. Onu da koyalım. Anam, bu ne? <laughs> Üst üste bindiler. Evet, sık şimdi kırmızıyı alalım. Şu kırmızıyı alalım ama nereden, beynine nereden ulaşacağım? Aha, orada gizli sırrı orada. Kapının arkasında arkadaşlar, gördünüz mü?
Ben gördüm. Evet, seni de alalım yeşil koyun buraya, sen de buraya. İşte yeşiller de hazır. Son bir kırmızı. O da burada. Onu da buraya koyuyoruz. Bakalım kapı açılacak mı arkadaşlar? Gizli sırrı görebilecek miyiz? Koydum. Bakalım işte. Oo, işte burası arkadaşlar. Alıyorum. Bunu nasıl yapacağım bilmiyorum ama alıyorum elime. Vay canına. Şimdi galiba sağ tıklayacağım.
Evet, benim gizli sırrımı kimse öğrenmemeli. Ben aslında kertenkele çocuğum. Ve bu maskeden çok sıkıldım. Enes amcaya da söyleyemiyorum. Kimseye söyleyemiyorum. Söylersem kimse beni sevmeyebilir. Kedi çocukken herkes beni seviyor. Ama kertenkele çocuğu kimse umursamıyor. Çünkü kedi çocuk daha havalı diye. Ben ise bundan çok bıktım.
Olamaz arkadaşlar, gördünüz mü gizli sırrı? Oha! Bu bir dakika, burası neden suyla dolmuş? Yoksa galiba arkadaşlar burası suyla doluyor. Acilen buradan çıkmam gerek. Bunu yerine koyalım. Koydum koydum, acil çıkmam gerek. Yoksa boğulacağım burada.
Kafamın içinde ne var böyle? Artık çıksın, çok kaşınıyor.
Olamaz. Allah! Sonunda kaçmayı başardım. Şimdi arkadaşlarımın diğer sırlarına gitmem gerek. Sırada Mesut Komiser var. Şimdi Mesut Komiser'e girme zamanı. Hadi bakalım Mesut Komiser, senin gizli sırrın neymiş? Evet işte geldim arkadaşlar. Yine ormandayım. Mesut Komiser orada tek başına kamp yapıyor. Fırsat bu fırsat. Beni görmeden şimdi arkasına yaklaşıp kafasına vuracağım ve onu bayıltacağım. Sonra kafasının içine girebilirim. Hemen güzel bir şekilde sakın çaktırmamam gerekiyor. Ve bir anda hop!
Enes, senin burada ne işin var?
Aa! Mesut Komiser nasıl anladın?
Senin geleceğini biliyordum. Hemen benden uzaklaş. Kafamın içine girmene izin veremem.
Olamaz bebek Sonic sana da mı söyledi?
Evet, herkese söyledi. Bu yüzden kimsenin kafasının içine girmeye çalışma sakın. Ben burada kamp yapıyorum. Beni rahat bırak.
Olamaz ya. Tamam Mesut Komiser, sağ ol. Ben en iyisi geri gideyim.
Gitsen iyi olur, yoksa kafana yersin mermiyi.
Eyvah! Mesut Komiser de anlamış. Arkadaşlar ne yapacağım? Herkes anlamış. Acilen bir plan düşünmem lazım bunun içinde. Elimde hiçbir şeyim yok. Sadece bir çubuğum var. Bu da ne böyle? Oo, burada aslında bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Buradaki yaprakları evet alabiliyorum. Bu yaprakları alacağım ve bu çubukları alacağım. Şimdi bunlarla birlikte küçülüp kendime mancınık inşa edeceğim. Ve sonrasında şuradan Mesut Komiser'e doğru mancınıkla fırlayacağım. Ve sonrasında artık onun kulağına girebilirim diye düşünüyorum. Hadi yapalım. Evet işte mancınığım hazır. Hazırsanız arkadaşlar bindim üstüne, gerildim ve Geronimo. Woo!
Oo, o da neydi, kulağıma bir şey girdi.
Evet şu an Mesut Komiser'in kafasının içindeyim ama burada bir tane kapı var. Kapıyı açmadan önce şu kıyafetleri giysem iyi olur. Başıma bir şey gelebilir. Belki polis kılığına girmem gerekiyor. Oo, silah da var. Çok iyi be. Tamamdır. Şu an Olamaz. Burada hırsızlar galiba hapishanesinden kaçmış. Anladığım kadarıyla bunları öldürmem gerek. O zaman öldürmeye başlayalım. Gel bakalım seni pis hırsız. Evet, ilk seni öldüreceğim. Yok artık. Al bakalım sana. Geber.
Olamaz beyler, polis geldi. Hayır.
Of, al sana al. Gebermiyorlar da. Yok artık, gebersene. Al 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 al. Oh, bir tanesi geberdi. Sıra ikincide. Hayır, üzerime geliyor. Aa! Bir de çok fazla da vuruyorlar. Geber seni pislik hırsız seni. Hapishanenden nasıl kaçarsınız size? Nasıl kaçıyorsunuz? İşte gördüm. Anı monitörü orada. Ona yaklaşmam gerek ama ilk olarak şunları bir gebertmem gerekiyor. Girecek misin yoksa öldüreyim mi?
Niye giriyormuşum ya? Sen gir oraya. Aa.
Sen giriyor musun?
Oraya babaannen girsin, ben girmem.
Ne? Babaanneme niye laf atıyorsun oğlum? Yaşlı başlı kadın. Al bakayım. Seni özel olarak döveceğim böyle. Aa, kendimi de öldürecektim ya. Geber. Aa, orada inşallah zehirlenir ölürsün.
Hiçbir şey olmaz, babaannen olsun.
Ne? Babaannem mi? Sen bittin oğlum şimdi. Dur bakayım senin babaannene. Tamam. Şimdi sıra anı monitöründe. Bakalım ne saklıyormuş Mesut komiser. Hop.
Of, olamaz. Tuvaletin derinliklerine kimse sıçtı mı bilmemeli. Patlama yaşayacağım şimdi. Olamaz. Ters oturdu mu kimse öğrenmemeli. Aa! Oha, ben ne sıçtım böyle? Resmen insan dışı bir varlık yarattım. Bu burada yüzyıllar boyunca kalır. Acilen bunu kimse öğrenmeden kaçsam iyi olur.
Yok artık arkadaşlar, midem kalktı. En iyisi ben buradan gitsem iyi olur. <laughs> İğrenç. Bunlar da bende kalsın ya. Kostümleri belki kullanırım. Hadi çıkalım şuradan. Hop, işte bu, çıktım. Arkadaşlar çaktırmadan hemen kaçalım şuradan. Mesut komiser bizi fark etmeden. Sırada Ece var. Hadi bakalım Ece'nin gizli sırrı neymiş? Onu da öğrenelim. Hop, işte Ece'nin evine ışınlandım. Vay canına. Bu ne güzel bir ev. Ormanın içinde mis gibi. Gerçekten burada yaşamak isterdim. Kapısı açık. Ece acaba içeride mi? Hemen dikkatli bir şekilde girelim. Tuzak da olabilir. Bunlara dikkat etmem gerek. Herkesin haberi var. Bu tuzağa çok benziyor işte. Bundan atlamam. Evet, buradan geçtik. Bakalım Ece nerede? Ece neredesin? Ses yapsam mı yapmasam mı acaba? Yapmayayım yapmayayım. Burada ne var? Oo, havuzu da varmış. Ne güzel. Ama burada da değil Ece. Acaba aslında yatıyor olabilir Ece. Çünkü genelde öğlenleyin yatıyor. Neden yattığını ben de bilmiyorum ama uyumayı seviyor Ece. Odası neresi onu bulalım. İşte galiba orada. Dur dur. Evet orada, bakın Ece orada. Nasıl gireceğim buraya ben? Aa, Allah'ım ya. Buraya nasıl gireceğim ben? Dur bakalım sandıklarda bir şeyler var mı? Sandıkları kontrol etsek iyi olur. Evet, hepsi boş. Yani bunları tamamen süs amaçlı mı koydun Ece? Gerçekten şaka mı yapıyorsun sen? Bakayım burada bir şeyler var mı? Yok, hiçbir şey yok. Benim buradan acilen içeri girmem gerek. Camdan girersem sesim duyulur ve Ece uyanır. Uyuyorken hiç elleşmeyeyim ben. Dokunmayayım, yoksa gerçekten uyanırsa problem yaşayabiliriz. Hemen şuradan bir tane odun kırıp kapıyı açsam diyeceğim de kapının sesine de uyanabilir ya. Bunlar olmaz arkadaşlar. Benim daha dikkatli bir şekilde girmem gerek. Ama butondan başka hiçbir şey yapamam ki. Küçülme eşyam var. Bacadan girsem de evin içine girerim. Onun odasına giremem. Bir şeyler düşünmeliyim. Butonun riskini yapmam gerekiyor arkadaşlar. Umarım beni fark etmeden içeriye girebilirim ama emin değilim tabii ki de. Hemen şunu dönüştürelim. Bir tane buton Yaptık. Geri bu odunu da buraya koyalım. Tamam. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi oraya gidip butonla birlikte açacağım ama bir anda da küçülmem gerek. Ece uyanabilir. Hemen hızlı bir şekilde şu butona bas. Evet evet evet, hemen küçül. Oh tamam. Uyandı mı? Yo, kapının sesi bile çıkmadı. Çok garip. Ece'nin odasındayım ve odası da çok güzel. Vay be. Neyse tamam. Şimdi büyümem gerekiyor çünkü yatağın üstüne çıkmam gerek. <gasps> Yatağın üstüne nasıl çıkacağım şu yüne basmadan? Evet işte bu. Şimdi hadi ya, hazırsanız arkadaşlar giriyorum. Evet, Ece'nin kafasının içine girmeyi başardım. Of, gerçekten en basit bu oldu ama bir yandan da korkmadım değil. Bu da ne? Matematik sorusu mu? Matematiği hiç sevmem ki ben. Neyse arkadaşlar, siz matematiği seviyor musunuz? Yorumlarda yazın. Belki sevenler vardır aranızda. Ama ben genelde matematiği yapamıyordum ve hep kötü notlar alıyordum. Olsun, belki iyileşebilirdim ama ben sevmediğim için yapmak istemedim. Zorla mı kardeşim, zorla mı? Tamam, şimdi 998 artı 1. 998 artı 1. Arkadaşlar hadi herkes benimle birlikte yorumlarda cevaplasın. İlkini cevaplıyorum. Sıra sıra, tamam mı? Hepsini sıra sıra yapacağız. 998 artı 1 999 olması gerek. Doğru. Bunu yorum olarak hemen yazın. Şimdi sıra diğerinde. Diğerine yorum olarak sıra sıra yazalım. 35 çarpı 1. Yani 35 kere 1 35 yapar. Başka da hiçbir şey yapmaz. Bunu da şöyle yazalım. Herkes yazsın. 35 kere 0. Evet, işte matematiğin kötü tarafı da bu. 0 her şeyi her zaman yok ediyor. O yüzden 35 kere 0 0 oluyor arkadaşlar. Bunu da bildik. 15 artı 15 30 yapar. Bunu da hemen yazalım. Bunlar bayağı basitmiş ya. <laughs> 100 eksi 1 990 pardon 99 yapar. Onu da geçtik. Herkes yorumlarda yazmıştır umarım sıra sıra. Bakalım doğru yazanlara kalp atacağım ben. Ama tabii ki ilk 1 saat içinde, yani video 1 saat geç. Yoksa 2 saat, 2 saat de olabilir ya. 24 saat içinde yazın siz. 24 saat, 24 saat. Hadi bakalım. Monitörü alalım elimize. Bunda ne varmış görelim.
Ya bebek Sonic, sen Enes'ten daha tatlısın. İyi ki havuzunda seninle yüzüyorum, Enes'le değil de.
Tabi fıstık. Her zaman çay, her zaman yüzeyiz. Ben Enes amcadan daha seksiyim değil mi?
<laughs> Öyle konuşma bebek Sonic, utanırım.
Utanma utanma. Senin niye bir sürü baloncuk çıkıyor arkandan? Sen yüzmüyorsun da.
<laughs> Utandım da ondan. <laughs> Osurdum aslında.
Ne? Ne yaptın anlamadım.
Sıcaklık o sıcaklık, jacuzzi ya burası, ondan.
Anne sıcak değil şu. Allah Allah.
<laughs> Yok yok, sıcak sana öyle geliyor.
<laughs> Arkadaşlar bu da olmaz ya. Yuh. Hem bebek Sonic, bir dakika ya. Gülülecek bir şey yok ki. Hem bebek Sonic'le beni seviyormuş gibi yapıyor. Bebek Sonic de gidiyor takılıyor. Ve bir de o havuzda osuruyor. Yani maşallah ne ararsan varmış Ece'de de. Neyse şunu bırakalım. Ben daha böyle iğrençlik görmek istemiyorum. En iyisi geri dönelim. Evet çıktık, yaşasın.
Aa, ne oluyor, kulağıma bir şey giriyor. Enes, senin burada ne işin var? Gel şimdi seni ezeceğim.
Olamaz, özür dilerim. Aa, Özür dilerim, özür dilerim. Sen havuzda osuruyorsun bir de benim bebek Sonic'le demek he, aldatıyorsun.
Ne? Aldatmak mı? Sen beni sevmiyorsun. Bebek Sonic daha tatlı. Ve sana ne, sen nasıl öğrendin havuzda osurduğumu?
<laughs> Yazıklar olsun Ece sana. Uzak dur benden. Git. Kaç, şu kapıyı aç. Aa, Allah. Git şuradan git. Şuradaki butonu kır kır kır. Allah. Ulan çok hızlı bir de bu kız. Allah. Ya şu butonu kırmama izin ver. Bir dakika.
Gel buraya gel. Seni şimdi geberteceğim.
Aa! Bir dakika, burası ne? Aa, lavabon. Pardon, yanlışlıkla lavabona girdim ama hemen şuradaki şu butonu kırabilirsem. Evet, kırdım. Geçin şuradan manyak. Anam, bir de yanlış yere koydum. Yahu kızım dur bir.
Gel buraya gel. Durmayacağım, seni gebertene kadar durmayacağım.
Tamam, sonra gebertirsin ya. Allah Allah. Şu butonla ben şuradan bir çıkayım, işim gücüm var. Allah. Tamamdır. Şimdi yanlış koymayacağım. Geçin şuradan, geçin. Hop, tamamdır, çıkma zamanı. Oo, görüşürüz.
Bittin sen, bittin.
Görüşürüz. Bunu kimseye söylemeyeceğim ama beni zorlarsan söylerim. <laughs> Fiuh, arkadaşlar oradan da güzel bir şekilde kurtulduğumuza göre sıra örümcek bebekte. Bakalım örümcek bebek ne saklıyormuş. İşte örümcek bebeğin yanına geldik. Vay, şu eve bak. Ne kadar güzel. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ha, örümcek bebek orada. Ne yapıyor öyle? Farm yapıyor. Oha, ne kadar güzel topraklar. Nasıl verimli. Hemen anında büyüyor.
Ulan kardeşim var ya, zengin olacağım. Birazdan var ya bu evin 15 katını alacağım. <laughs>
Vay canına. Örümcek bebeğin aklının içine nasıl girebilirim? Aslında yanında bir tane sandık var. O sandığı biraz uzaklaştırsam örümcek bebek beni görmeden şöyle çaktırmadan gitmem gerek. Evet, örümcek bebek buraya bakmıyorken Allah görmesin beni, koş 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 koş. Oh, son anda aldım arkadaşlar. Hemen şimdi şuraya bir dakika, nereye koysam? Hemen böyle üstüne atlayabileceğim bir yer olması gerek. Şurası iyi aslında. Evet, tam buraya koyacağım. Hatta tam şuraya koyayım. Sonrasında küçüleyim. Tamamdır. Şimdi örümcek bebeğin buraya gelmesini bekleyeceğim ve sonrasında kulağın içine atlayacağım.
Ya kardeşim benim sandım nerede ya? Bu sandık vardı burada. Nereye gitti ya?
Evet arkadaşlar, örümcek bebek geliyor. Gelmiş gelmiş. Hazır mısınız? Atlıyorum.
Ulan bu sandık buraya nasıl geldi böyle ya? Neyse koyak şuraya.
Hazırsanız arkadaşlar atlama zamanı Geronimo. İşte girmeyi başardım. Hı? Bu da ne? Bir dakika. Bu örümcek bebeğin beyninin içi mi? Burada Enes yazıyor. Benim ismim yazıyor. Allah bismillah. Ne oluyor ya? Dur bakayım. Şimdi öğreneceğiz. Burada güzel bir parkur var. Bu parkuru tabii ki de geçebilirim. Şöyle dikkatli bir şekilde yaparak hop atlayalım şöyle. Hop hop işte bu. Parkur prosu olduğum için bunlar bana vız gelir tırıs gider arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şuraları yapalım. Buradan da buraya. Uhu! Atlayalım buradan da. Şuradan da şuraya. İşte bu be. İşte bu. Çok iyi yapmıyor muyum bence? Süperim bu konuda. Evet. Parkurun neredeyse yarısına geldik. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler de varsa like atsınlar. Ve acaba ne olabilir? Neden her yerde kalp var? Örümcek bebek. Yoksa düşündüğüm şey değildir inşallah. Hadi bakalım şu görüntüye.
İşte Enes amca için yaptırdım çatı katındaki özel yer. Bütün param buraya gidiyor. Şu mankenleri yaptırmak için bütün paramı verdim. Ama Enes amcaya değer be. Şu adamın güzelliğine bakın. Gerçekten aşık olmamak mümkün değil ya. Mükemmel bir adam. Danslara bak danslara. Beni benden alıyor. Canım Enes amcam, gerçekten aşık olmamak elde değil sana.
Ne? Yok artık. Koy şunu koy. Bu bildiğin sapıklık. Ben ona gününü gösteririm şimdi. Gel bakayım buraya örümcek bebek. Şimdi göreceksin. Hop işte çıktım. Şimdi büyüyorum. Hey örümcek bebek, kanun namına tutuklusun. Polis Enes Arslan.
Ne? Enes amca polis mi oldun? Aa.
Evet ve senin kirli sırlarını öğrendim.
Nasıl ya? O nasıl oluyor ya?
Çatı katında olan bütün her şeyi sileceksin. Yoksa seni tutuklarım.
Ben ona o kadar para verdim ya. Olamaz lütfen.
Hayır olacak dedim. Ben gidip sileceğim hatta.
Enes amca ya. Neyse tamam hadi git sil. Bir şey demiyorum, görmedim. Tamam mı? Kimse söyleme.
Kimseye söylemeyeceğim ama bunun da cezası onu silmek olacak ve sana bir tane vurmak olacak.
Aa!
Şimdi gidebilirim arkadaşlar. O çatı katındaki o pis şeyi silmem lazım. Evet işte orada. Gerçekmiş, gerçekmiş. Bakın arkadaşlar burada. Hemen şunların hepsini sil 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 sil. Bunları alacağım ve yakacağım şimdi. Evet yakma sırası geldi. Yan, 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 yan. Bunların ne kadar para verdiği hiç umurumda değil. Ama bunu yapmaması gerekiyordu. Son olarak şimdi Bebek Sonic kaldı. Bakalım onda ne var. Evet şimdi Bebek Sonic'te sıra. Hadi girelim. Evet arkadaşlar Bebek Sonic yanına geldim, işte orada. Bir tane köylü kafasında zıplıyor.
Lan geçişen üstümden.
<laughs> Şuna bakın. Köylü bebek Sonic'in kafasının üstünde zıplıyor.
<laughs> Neyse onun üstüne zıplarken gitmiş. Hemen ben çaktırmadan Bebek Sonic'in bu sefer ayağının içinden gireceğim. Hazırsanız arkadaşlar hemen girelim. İşte Bebek Sonic'in beyninin içindeyiz arkadaşlar. Burası da ne böyle? Ey, beyni artık ağ bağlamış. O kadar beynini kullanmamaktan. Burada olan problem ne? Hiçbir şey göremiyorum. Kablolar kopmuş. Bunları kesinlikle düzeltmem gerekiyor. Buradaki kablolar da kopmuş ve galiba bir dakika sandığa bakalım. Evet ve galiba beyninin bazıları eksik diyecektim. Eksikmiş. Sonrasında beyni çalışınca da büyük ihtimalle dokununca görürüm diye düşünüyorum. Hadi bakalım şimdi Bebek Sonic'in beynini tamir edelim. Şimdi kabloyu buradan buraya kadar uzatıyoruz. Tamam birinci kabloyu hallettik. Şimdi ikinci kabloda bunu da buradan buraya kadar uzatıyoruz. Tamam ikinci kablo yok olmamış. Burada bir tane daha eksik yer var. Tamam burayı da bağladık. Sıra üçüncü kabloda. Bunu da hemen güzel bir şekilde bağlayalım. Pek bağlanmadı ama şöyle birazcık daha sağlam yapalım. Tamam burayı da bağlayalım. Şöyle ikisini birden. Ve sonrasında beynini düzelteceğiz. Çünkü beyninde de eksik yerler var. Beyni meğersem Bebek Sonic'in eksik parçalıymış. Ondan dolayı yarım akıllı bu çocuk. Ben de diyorum niye yarım akıllı? Meğer bundanmış. <laughs> Şurayı da yaptık. Tamam beyninde galiba eksik parça kalmadı derken şurada varmış. Az kalsın kaçırıyorduk ve beynini çalıştıramıyorduk. Tamam burası da hazır. Burası da hazır. Kontrol edelim. Son kontrollerimizi yapalım. Tamam bütün beyni galiba birbirine bağlı. Şurası bağlı değil. Burayı da bağladık. Her şey yerinde şu an. Şimdi beynine bloklar yerleştireceğiz. Hemen onları yerleştirelim. Hangi blok hangisi nereye onu bilmiyorum ama. Şuraya galiba şöyle koyuyoruz. Tamam şuraya da koyuyoruz. Sonrasında beynine dokunacağım ama nereden dokunmam gerekiyor?
Onun hakkında hiçbir ufak bir fikrim bile yok. Bütün beynini tamamladığımıza göre bir zıplayalım. Belki olur. Şöyle zıplayalım.
Evet, etrafta kimseler yok değil mi? Bunu kimsenin görmemesi lazım. Bakayım, yok. Kimse buraya bakmıyor. Şimdi yapabileyim. Bunu kimse görmemeli. Burnumu kayıştırıp sonrasında ağzıma attım. Birazcık daha var. Tadı çok güzel.
Ay, iğrenç. Arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Midem bulandı. Seni pislik bebek Sonic. Şimdi seni rezil etme vakti geldi. Kayıt aldım arkadaşlar. Şimdi gideceğim ve herkese bunu göstereceğim. Evet köylüler, bütün herkese Enes Arslan gösterisine hoş geldi. Bugün sizlerle mükemmel bir konuğumuz var. Bebek Sonic'in gizli pislik sırrı. Herkes hazır mı?
Hazırız, hadi göster. <laughs>
Herkes çerezin cipsini aldıysa çok güleceksiniz. Başlatıyorum, izleyin.
Burnumu kayıştırıp sonrasında ağzıma attım. Birazcık daha var. Tadı çok güzel.
<laughs> Nasıldı köylüler, nasıldı?
Ohohoho, ohoho.
Sümüklü bebek Sonic, sümüklü sümüklü. <laughs> Sümüklü ya, gerçek sümüklü.
Evet, intikam dedim böyle alınır işte. Arkadaşlar gizli sırrını bebek Sonic'in bütün herkese gösterdiğime göre bu videonun da burada sonuna gelebilirim. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Enes Arslan kaçar. Bay bay.